Sevgili arkadaşlar, herkese iyi yıllar. Bugün sizlerle oynayacağımız oyunda pimponu şişenin içine sokma oynuyoruz. Kuralları anlatayım. İlk pimpon topunu ilk önce şişeye koyan 200, ikinci şişeye koyan 100, üçüncü şişeye koyan 50. Anne baba gelin başlayalım. Arkadaşlar küçükten büyüğe doğru atış yapıyoruz. Ben atıyorum, sonra annem, sonra babam atıyor.
Bu sene paraları benim almam lazım.
Önceki sene hiçbir şey yapamadım.
Bak şimdi tekte atacak gene. <laughs> Ayaklarını çıkarayım.
Evet.
Hadi bu sefer şansımı beyazdan kullanayım. Aa, bazı toplarını
Evet, atıyorum ve 200 lirayı alamıyorum.
alamıyorsun.
Hadi abi.
<laughs> O neyin denemesiydi? Yeter.
Kurtuldu.
Ha, İnanmıyorum ya.
Alayım canlıyı.
Memo, Memo, Memo çabuk. Ya koca ya.
50'yi sana bırakmazsam.
Ah be.
<laughs> Belki şanslı gelir.
Nasıl bir atış bu ya?
50 liraya gidiyor. <laughs>
Oo, aldı 100 lirayı. Sen hadi 50'de mi kaldın?
50 benim olsun bari.
Hadi öyle yok benim olsun galiba ya. Heh. Bir kere tam tek kere.
Gel benim toplayayım. Benim toplayayım.
Yes! Oh, aldı 50 valla. Tamam.